16 yaşındayım. Yaklaşık 9 yıldır motor kullanıyorum. Babamın eskiden yarışçı olmasından kaynaklı şu anda TMF'de görevli. Onun görevlerine gidip gelirken motoru tanımaya başladım. Ve ondan sonra da yani insan izleyince yani binme isteği geliyor. O yüzden zaten babam da teşvik etti bize. Yaklaşık 6 yaşında motora binmeye başladım. Şu ana kadar da 2 yıldır yarışıyorum. Uluslararası olsun, Türkiye olsun. İkisine de katılıyorum. Kaç yıldır hatırlamıyorum ama Afyon'da olan yarışlara yani gidiyordum izlemek adına. Çok heyecan, hani izlemek olsun aşırı heyecan verici zaten. Orada yarışmak böyle çok tuhaf hissettirdi. Yani zaten o ilk bayan olma gururu apayrı ama bir çok büyük bir heyecan oluştu. Çünkü bayanlar, yani bayan <laughs> değil de bayağı hızlılar. O yüzden onlarla yarışacak olmak bayağı omuzlarıma büyük bir yük bindirdi. İşte onlar için her akşam kesintisiz spor yapıyorum. Motor antrenmanlarına gidip geliyorum. Hazırlanıyorum bu süreçte.